İyi akşamlar. Bana gelen maillerinizde veya mesajlarınızda ikinci olarak sorduğunuz soru Visual Studio'nun önceki olan versiyonu olan 2015'i bilgisayarımıza nasıl indireceğiz ve yükleme işlemi nasıl gerçekleştireceğiz? Şimdi dosyanın boyutu büyük olduğu için önceden ben bilgisayarıma kopyalama işlemi gerçekleştirdim. Şimdi öncelikle şuna bakalım. Biz eğer elimizde bu ISO dosyası yoksa ben bunu internetten nasıl indirebilirim? Microsoft öncelikle bize bunu ücretsiz olarak sunmakta zaten. 2007 ve 2019 versiyonları kullanmak istememizin sebebi bunların kurulumunu yapabilmek için internetten indirme işlemi yapılması gerekiyor. Bu şekilde ISO şeklinde bize sunulmuyor. 2015 versiyonu ise son olarak ISO olarak sunuldu. Yani dersimizde ya da teneffüs aralarında sizlere bu dosyayı vermek için evinde internet olmayanlar da bu tarz problemler yaşamaması için 2015 versiyonu tercih ettik. Zaten Milli Eğitim Bakanlığı'nın güncellediği modüllerde de 2015 versiyonu kullanılmakta. Temel öğreneceğimiz şeyler program temelleri dersi için, nesne tabanlı programlama dersi için, web tasarım ve programlama dersleri için 2015 versiyonu bizim için yeterli. Bütün ihtiyaçlarımı eksiksiz şekilde karşılayacaktır. 2015, 2017, 2019 versiyonlarına baktığımızda ise temelde kullanım olarak 2019'u belki biraz ayırabiliriz. Ama temel olarak baktığımızda çok bir fark bulunmamakta. Yani 2015'te yazdığımız kodları çok rahat bir şekilde 2017 ve 2019 versiyonunda çalıştırabilirsiniz. Dersimizde ise, ders kapsamında ise baktığımızda 2015 versiyonunun herkesin kurmasını istedik. Bunun sebebi de şu: 2015 versiyonunda oluşturulmuş bir projemiz 2017'de açılacaktır. Yani yeni sürümler eski sürümde oluşturulmuş dosyaları, projeleri açabilir. Fakat evinizde 2017 varsa ya da 2019 varsa, proje arkadaşınızda ise 2015 var ise, diyelim ki evinde internet yok, 2017 ve 2019'u kuramıyor, 2015 versiyonu kurdu. Dolayısıyla sizin açtığınız proje onda açılmayabilir ya da açılsa bile bazı problemlerle karşılaşabilirsiniz. Bu yüzden ortak sürüm kullanmak bizim için önemli. Bu sebeple dersimizde herkesin 2015 versiyonu kurmasını söylemiştik. Visual Studio'nun 3 tane versiyonu var. Community Standard ve Professional versiyonları. Biz Community versiyonu kullanacağız demiştik. Community versiyonu özelliği şu: ücretsiz olarak kullanabiliyoruz. Herhangi bir lisans anahtarıyla uğraşmıyoruz. Tek yapmanız gereken bir Microsoft hesabıyla oturum açıp ücretsiz bir şekilde, sınırsız bir şekilde, yani sınırsızdan kastım süre bakımından sınırsız bir şekilde kullanabilirsiniz. Tabi Community versiyonu, standart versiyon ve professional versiyonlar arasında, yani profesyonel versiyonlar arasında farklar bulunmakta. Temelde zaten bunları gördüğümüz için de bu farklar bizi çok fazla hatta hiç etkilememekte. Peki biz 2015 versiyonu nasıl edineceğiz? Bunun için öncelikle tarayıcımı açtım. Tarayıcım Google üzerinden arama yapacak. Size de tavsiyem Google üzerinden arama yapmanız, Yandex'te bazen çıkmayabiliyor. Buraya Visual Studio 2015 yazdığımda bakın visualstudio.microsoft.com Microsoft'un kendi sitesi olduğundan emin olduk. Ve şurada eski Visual Studio indirmeli tarzında bir yazının çıkması lazım. Bakın şu veya şunlar değil. Eski Visual Studio tarzında demesi gerekiyor. Linkime tıkladım. Böyle bir uyarı verecek. Yani yazımız var. Uyarı demeyelim bunu. Aşağıda 2015 versiyonunu indir diyeceğiz. Fakat bu bizi nereye yönlendirecek? Microsoft hesabımızı yönlendirecek. Eğer bir Outlook ya da Hotmail hesabınız varsa bunu direkt girerek kullanabilirsiniz. Fakat böyle bir hesabınız yoksa mecburen ne yapmanız gerekiyor? Yeni bir hesap oluşturmanız gerekiyor ve bu hesabı açmak ücretsiz bu arada. Yeni bir hesap oluştur dedim. Bir hesap adı yazalım. Kendi adımı alayım. Şöyle yapayım. Şimdi Salih Şahin adında büyük ihtimalle Outlook kullanıcısı vardır diye düşünüyorum. Deneyim. Şuna geleyim. Açabileceğimiz 3 tane tür var. Outlook.com, Outlook.com.tr, Hotmail.com. Bunlardan Hotmail eski olan versiyon. Yani 2005, 2007 belki o yıllar tam hatırlamıyorum tarihini. O zamanlarda Microsoft'un Outlook hesabı yoktu diye biliyorum. O zamanlarda Hotmail kullanılıyordu. Şimdi ise Outlook.com yeni versiyon haline geldi. Eskiye desteğini devam ettiriyor. O yüzden Hotmail'i de alabiliyoruz. Yeni olması sebebiyle Outlook.com'u tercih edeceğim. Bakalım. Evet. Tahmin ettiğimiz gibi. Buraya mantıklı olabilecek şekilde örneğin Salih Şahin proje diyelim bakalım. Evet. Buna izin verdi. Şifre istiyor benden. Buraya bir şifre yazmamız gerekiyor. Şifrenizi size derslerimizde anlatmıştık. Güvenli bir şifre nasıl oluşturulur diye. Ona uymanız gerekiyor. En az 8 karakterli, içerisinde büyük ve küçük harfler olan, sayısal numerik yani karakterler olan, bir de alfa numerik dediğimiz soru işareti, alttan çizgi gibi karakterler içeren bir şifre tercih etmeniz gerekiyor. Daha güvenli bir şifre için.
Fireworks'ün bu noktada vardı diye hatırlıyorum ama oluşturulan parolayı kullan diye bir seçeneği var. Bize güvenli bir şekilde şifre oluşturabiliyor. Bakın şifremizi bu şekilde verdi. Burada gördüğüm kadarıyla alfanümerikler yok. Bir tane buraya alfanümerik mesela alttan çizgi işareti koyayım. Böylelikle şifremin kırılma ihtimalini çok çok zorlaştırdım. Bunu kopyalıyorum. Programı göstermek çok önemli değil. Bildirim almak istiyorsanız tıklayabilirsiniz. Ben şu an almak istemiyorum. Fireworks benden kaydetmemi istiyor. İster kaydedin ister kaydetmeyin. Bu sizin tercihinizde. Gerçi ben de kaydetmiş. Sadece kullanıcı adımı da buraya dahil etti. O yüzden güncelle diyor. Buradaki karakterleri yazmamı istedi. Güvenlik kodunu yazdıktan sonra benim hesabım oluşmuş oldu. Mail adresini seçerken tabi burada şunu söyleyeyim. Lütfen düzgün, mantıklı mail adresleri tercih edin ki yarın bir gün bir işe başvurduğunuzda sizin ilk reklamınızı mail adresiniz yapacaktır. Evet, şu an hesabım oluştu. Beni tekrar o indirme ekranına getirecektir. Getirmezse tekrar bir ileri geri tarzında yapıp buraya yönlendireceğiz. Evet, beni şu an oraya yönlendirmedi sanırım. Şu an geri çıkıp o ilk şuraya uzun süre basarsanız önceki ziyaret ettiğiniz sayfaları gösterecektir. Hatırlarsanız bu sayfaydı. 2015'e geldim. İndir dedim. Aslında bakayım olacak mı? Tekrar bir yönlendireyim. Şu an oturum açma kısmı evet şu an geldi. Bakalım. Benden developer hesabı bakayım, developer programını istiyor sanırım.
Bunu istememiştik. Buraya tekrar yazalım. Visual Studio 2015 Update 3 versiyonu indireceğiz. En güncel sürümü bu. Evet. Şu an bana bu sayfa geldi. Bakın şu DVD olarak indirseniz ISO olarak indirmiş olursunuz. ISO dosyanın özelliği bunu bir CD'ye ya da bir flash belleğe yansıma şeklinde yazabilirsiniz. Taşıma açısından da bize avantaj sağlayabiliyor. Genellikle eğer indirme ve virüs noktasında da bize avantajı var. Exe dosyalarına virüs bulaşabilirken genellikle uzantısı exe olmayan dosyaları virüs bulaşma ihtimali daha da düşüktür. Bu sebeple DVD versiyonu seçiyorum. Türkçe seçebilirsiniz. Ama biz derslerimizde İngilizce kullanacağız demiştik. Bunun sebebi de amacımız sizleri sektöre hazırlamak. Dolayısıyla sektörde gerçekten de iyi bir yerde çalışırsanız yabancı kişilerle çalışmak zorunda kalabilirsiniz. Onlar da genellikle IDE'ler İngilizce olarak tercih edilmekte. Evrensel bir dil. O yüzden ne yapıyorum? İngilizce olarak bırakıyorum. Mimari yine x64, x86. Bir önceki videoda bu bilgisayarın mimarisini, yani işletim sistemi mimarisini nasıl öğreneceğini göstermiştim. Ona göre bilgisayarınıza göre seçebilirsiniz. x64 tercih ediyorum. Bakın zaten no key required diyor. Herhangi bir anahtar istemiyormuş. Bakın 5.9 GB'lık bir dosya indirme işlemi gerçekleşecek. Tamam bastığım zaman da indirme işlemi 1 saat 12 dakika sonra sonlanacakmış. Tabi bu en iyi ihtimalle. Tabi ben indirmeye devam etmeyeceğim. Çünkü zaten indirmiş hali bende vardı. Peki kurulum işlemimiz nasıl oluyor? Windows 10 işletim sistemi kullanıyorsanız işiniz kolay. Çift tıklamanız yeterli. Çift tıklamayla bu sanki bir DVD sürücüsüymüş gibi buraya yüklenecektir. Daha sonra Visual Studio Community tıklamanız yeterli. Benden bir uyarı geldi. Yani bana bir uyarı geldi. Burada demeye çalıştığı şey şu: bilgisayarınız yeniden başlatma ihtiyacında diye. Ben bunu mecburen bilgisayarımı yeniden başlatıp kuruluma devam etmem gerekiyor. O yüzden bu işlemi mecburen gerçekleştirmek zorundayım. Bilgisayarımı yeniden başlatıyorum. Evet, güncelleştirme almış sanırım. Çok uzun sürecek. Video burada bir ara vereceğim. Güncelleştirme işlemini yapsın. Ve yeniden başlatacağım. Siz de büyük ihtimalle bu uyarıyı vermeyecektir.
Evet, bilgisayarım yeniden başladı. Güncelleme dosyalarını yüklemiştir. Şimdi tekrar çift tıklıyorum. Visual Studio Community'yi çalıştırıyorum tekrar. Problem yaşadığım yerleri videoda kesmeyeceğim. Yani hepinizin başına gelebilir. Mesela Windows'unuz açıktı o esnada veya dosyayı indirirken işletim sisteminiz o anda güncelleme çekmiş olabilir. Dolayısıyla bu hatayla karşılaşma ihtimaliniz de var. Dolayısıyla az önceki gibi bir restart tarzında bir uyarı görürseniz bilgisayarınızı yeniden başlatacağınız anlamına geliyor. Bilgisayarınızı yeniden başlatıp kuruluma tekrar devam edeceksiniz. Evet, bana seçeneklerini sunuyor. Bakın, default seçerseniz C Sharp, Visual Basic, Web ve Desktop özellikleri yüklenecekmiş. Custom yaparsanız kendiniz ayar yapmak zorunda kalırsınız. Custom derseniz şöyle seçenekler size gelecektir. Dolayısıyla bunların hangilerini tercih etmeniz gerektiğini iyi seçmeniz lazım. Yanlış bir seçim yaparsanız problem yaşayabilirsiniz. Bu sebeple en temizi kendisi varsayılan ayarlarda kurulumunu yapsın. Bizim için zaten önemli olan C Sharp olanı. Başka bir seçeneğimiz yok. Dikkat etmeniz gereken bilgisayarınızda 8 GB'lık yer olması. Nerede? C sürücüsünde. Bakın C ve D olabilir. C sürücüsünde en az 8 GB'lık yer olması gerekiyormuş. Benim zaten 25 GB'lık boş alanım olduğu için herhangi bir problem yaşamayacağım. Kurulum yaparken buna da dikkat etmeniz gerekmekte. Zaten kendisi gerekli ayarlamaları yapacaktır. Kurulum işlemini başlattım. Bu yaklaşık olarak bana bir uyarı verdi. Doğrudan bir şey ince işte bilgisayarınızda değişiklik yapmak istiyor musunuz diye. Evet, izin veriyorum dedim. Ve kurulum işlemine başladım. Bu bilgisayarınızın hızına göre değişecektir. Yani bilgisayarınızın SSD varsa bilgisayarınızda daha kurulum daha hızlı gerçekleşecek. Normal hard diskiniz varsa bilgisayarınızda bu kurulum daha yavaş gerçekleşecektir. Süresi de takriben yani bir 20-25 dakikayı bulabilir. Tam net bir süre vermek istemiyorum. Ama 3 dakika 5 dakika gibi sürelerde kurulmasını beklemeyin. Eğer böyle bir kurulum yapılmışsa büyük ihtimalle bir problem yaşamışsınızdır. Burada videoyu durduracağım. Gereksiz yere zaman harcamayalım. Kurulum bittikten sonra tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, kurulum işlemi bitmek üzere, son hazırlıkları yapıyor. Yaklaşık olarak 1 saat 15 dakika civarında sürdü sanırım. Dediğim gibi bu sizin bilgisayarın konfigürasyonuna göre süre daha da artabileceği gibi yarı yarıya da kısalabilir.
Kurulum işlemi son aşamalarını yaparken söylemek istediğim bir iki şey var. Bu kurulum dosyamızı bilgisayarımızda kurulum işlemi bittikten sonra ne yapmıyoruz? Silmiyoruz. İleride de lazım olabileceği için tekrar tekrar internetten 7 GB'lık bir büyüklükteki, yani büyük bir dosya indirmek gerçekten de zaman kaybı. Bu sebeple bu dosyayı ne yapacağız? Bilgisayarımızda güvenli bir yerde saklayacağız. Evet, bunu derken kurulum işlemi bitti. Burada şu uyarı görmemiz lazım. Kurulum tamamlandı tarzında. Bu bizim kurulum işleminin başarıyla tamamlandığını gösteriyor. Burada zaten yazıyor. Yapmamız gereken işlem Launch düğmesine basmak. Launch düğmesine basarak kurulum işlemi yapılan Visual Studio IDE'mizi artık çalıştırmış oluyoruz. Bu ilk açılış olduğu için birazcık gecikmeli açılacaktır. Aynı zamanda ilk açılım olduğundan dolayı da bazı ayarları yapmamız gerekiyor. Açılmasını bekliyorum. Açılım işlemi devam ederken şunları da söyleyeyim. Artık kurulum işlemi tamamladığımız için buradaki şu ISO'nun yansıması olan sürücü gibi gözüken kısmı artık kullanmıyoruz. İhtiyacımız yok. Bilgisayarı yeniden başlattığımızda bu sürücü zaten kaybolacaktır. Ya da sağ tıklayıp çıkar dediğimizde de sanki CD ya da DVD fark etmez, sürücüyü çıkarma işlemi yapmışız gibi bir işlem oluyor. Çıkar diyerek artık onunla işimi bitirmiş oldum. Bu pencereye baktığımızda bizden bazı istekleri var. Örneğin bir giriş işlemi yapmak istiyor. Şunu demiştik. Community versiyonlar ücretsizdi ve bizden bir Microsoft hesabı istiyordu. Bu Microsoft hesabına girmediğimiz sürece ne yapamayacağız? Burada giriş işlemi 30 günlük bir deneme süreci verecek. Bu 30 günlük deneme sürecinden sonra bu Microsoft hesabını illa giriş yapmamızı isteyecektir. Şu an için yapmayacağımdan dolayı Not Now Maybe Later tıklamış oldum. Karşıma bir seçenek geldi. Ayarları ne olsun diyor. Biz Visual C Sharp'ı kullanacağımız için bunu seçiyoruz. Buraya çok dikkat edin. Direkt ileri demeyin. Problemler, yani problem demeyin de yani bundan sonraki kullanımlarda ekstra ekstra seçenekler seçmeniz gerekebilir. Bu yüzden biz geliştirme işlemlerimizi Visual C Sharp'ta yapacağımız için burada Visual C Sharp'ı seçiyoruz.
Geriye temamız kalıyor. Temamızda mavi, karanlık ve açık renklerde 3 tane temamız var. Kendi tercihinize göre hangisini kullanmak istiyorsanız onu seçebilirsiniz. Hangisi seçtiğinizin hiçbir önemi yok. Sadece renk açısından farklılık olmakta. Ben karanlık temayı sevdiğim için Dark'ı seçtim. Siz dediğim gibi istediğinizi seçebilirsiniz. Ve Start Visual Studio düğmesine basıyorum. Ve gerekli ayarlamalar yapılacak ve IDE'm başlatılmış olacak. Burada videoyu durduracağım. Bir 5-6 dakika sürebilir. Buradan da zamana bakarız. Yani bu tamamen yine bilgisayarınıza göre değişebilir. 40 geçe. Evet, IDE'm açıldı. Yaklaşık olarak 1 dakika civarında bir zaman sürdü. Bundan sonra açılışlar zaten hızlı olacaktır. Help menüsünden Register Product'a bastığımızda bakın bize 30 günlük deneme süresi vermekte. Bu 30 gün dolduğunda bizden mutlaka bu girişi yapmamızı isteyecektir. Ben bu girişi nasıl yapıldığını göstermek için şu an giriş yapacağım. Sign in düğmesine, giriş yap düğmesine basıyorum. Hatırlarsanız ki bu ISO'yu indirirken, ISO dosyası dedim, yani bu Visual Studio kurulum dosyasını indirirken bir Microsoft hesabı oluşturmuştum. Hatırlayacağınız gibi Salih Şahin proje @outlook.com'du. Buraya tabii siz kendi mail adresinizi yazacaksınız. İleri diyorum. Benden şifremi istiyor. Şifremi yazdım. Oturum aç diyorum. Hayır, istemiyorum. Yani anımsamasını istemiyorum şifremi. Lisanslama işlemi bitmiş oldu. Bu mail hesabına lisanslandı bu programım. Artık sınır yani Community versiyonunda bana sunduğu imkanlar dahilinde sınırsız olarak kullanabiliyorum. Bunun haricinde bundan sonraki açılışları nasıl yapacağız? Yani IDE'mi nasıl çalıştıracağım? Sürekli yaptığınız gibi buraya Visual Studio yazabilirsiniz. Bakın buraya Visual Studio yazdığımızda sadece bu şekilde çıkması lazım. Nokta exe tarzında vesaire çıkıyorsa bir problem yaşamışsınız demektir. Ne bileyim setup'tır vesaire onlar çıkıyor olabilir. En garanti yöntem ise şudur. Bir Microsoft uygulaması olduğu için ya M kategorisinde ya da Visual Studio olduğu için B kategorisinde yer almakta. Microsoft kısmına bakıyorum, burada yok. Hatırlarsanız 2010 versiyonunda burada çıkıyordu.
2015 ve sonraki versiyonlarda V, D, V kategorisine çıkmakta. Bakın şurada Visual Studio 2015 yer alıyor. Windows 8.1 ve Windows 10 kullanıcı için şöyle bir güzelliğimiz var. Başlat menümüzde ekstra kullanabileceğimiz çalışma alanlarımız var. Bunu buraya sürükleme yöntemiyle bırakabiliriz. Ve artık burada V'yi aramak zorunda değiliz. Bu birincisi. İkincisi, bunu görev çubuğumuz dediğimiz bu kısmı buradan sabitleyebileceğimiz gibi farklı bir yöntem daha göstereceğim. Bakın şu şekilde yaptığımızda artık buraya sabitlenmiş oluyor. Tabi bunu aynı zamanda V'den de yapabiliyoruz. İlla oraya yapmamız gerekmiyor. Hangisini kullanmak istiyorsanız tercihiniz burada görev çubuğuna yerleştirebilirsiniz. Ben şimdi kaldıracağım bir yöntem daha göstermek için. Ya da bunu masa üstüne de kopyalayabilirsiniz şu şekilde. Bir de açıyorum. Program açıkken buraya sağ tıklayıp sabitle derseniz yine görev çubuğuna sabitleme işlemi gerçekleştirmiş olursunuz. Artık bu şekilde Visual Studio IDE'mizi hızlı bir şekilde açabiliriz. Anlatacaklarım bu kadar. Takıldığınız noktalar olursa bana mail yoluyla ya da mesaj yoluyla ulaşabilirsiniz. İyi geceler.